Yeni güne selamünaleyküm. Arkadaşlar diyeceğiniz kaç gün oldu? Vallahi çok gün oldu ama bekledik. Değdi diyeceğiz ama şu an son rötuşlarımız kaldı. Elektrikçi abi işini bitirecek Muhammed abi. Çok iş var. Gece uyup attı zaten Yakup. Yakup'la beraber uyudum ben. Nasip bakalım. Gidince arabanın son durumunu göreceğiz. Neler olmuş, nasıl olmuş. Tekrardan hayırlı günler. Bakalım neler olacak. Salih'le görüşmek dileğiyle.
Çökerken sahide, çökerken sahide.
Çökerken sahile. Sahile.
Evet, Salihli'ye girdim. Şu an sanayiye doğru yol alıyorum. Şurada benim kaldığım otel. Şurada kalmıştım. Otel yener miydi? Çok teşekkür ediyorum. 10 numara bir yerde. Normalde sağdan gelenin durması lazım. Benim geçmem lazımdı. Aynen de öyle oldu. Bakalım sürprizle de doluyuz. Neler olacak görelim. Şura İkizler Otomotiv'e, İkizler Karoseri'ye gidiyor. Şurası. Polis emirlerimize yakalanmayalım. Şöyle odaklayayım. Oo. Ben buradan sağa gireceğim. Çünkü buradan gitmek istiyorum. Çünkü burada daha güzel. Diğer tarafta çok çakıl çukur var ya. Nasip. Bir top fırça yedik. Evdekiler biri oldu diyor. İbrahim Çartak gidiyor. İbrahim Çartak <laughs> selamlar. İbrahim abiyle işimiz olmadı arkadaşlar. 2 hafta dedi. Yani 1,5 hafta sonra yaparım işini ancak dedi. Ben de 1,5 haftaya kalamam. Benim arabayı cuma günü veyahut da cumartesi günü teslim almam lazım. Olaylar çok karıştı. Acayip derece. Koreli abimize de uğrayalım. Geldik bakalım. Muhammed ustamızı ziyaret edeceğiz. Hayırlısı inşallah neler olacak göreceğiz. Bakalım araba ne durumda. Göreceğiz. Ben umuyorum güzel şey olmuştur yani. Arkadaşlar giriş yaptım şu an Muhammed Usta'ya. Çoktan geldim de Muhammed Usta çaycıya gönderdi. Bu da abilerimiz hoş gelmiş. Kral kral. Şu buraya Muhammed abi tam çizgilerin arasına attığı için bunlar yapılmış. Bunlar yapılmış. Bu size göre kaba gelebilir ama şu kaba değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Muhammed Usta yine şahane bir işçilik konuşturmuş arkadaşlar. Ben anlatmıyorum baba, şu arkada yanan yerler olacak. Kromlarımı sağ olsun yapmış. Muhammed abi şeylere yarattın mı?
He?
Çakallara yarattık mı?
Attık.
Attık değil mi? O çakallar değil, sarı lambalara.
Yok abi, ona ayraç yaptırman lazım.
Vallahi. Tamam, onu Metin Günek Bey halleder artık.
Onu neye yapıyorum? Kaynak çekeceğim, kablo çekeceğim.
Bakalım güzel olmuş aynalarımız şöyle. Aynalarımı göstereyim. Halledeceğiz bakalım. Şahane olmuş cidden. Bugün arabayı toparlıyoruz inşallah. Muhammed Usta ile beraber. Evet, Muhammed abinin oradan çıktım. Koreli abi şöyle bir görüneceğim. Durun bakalım neler olacak. Aslında Koreli abi hiç görmek istemiyorum. Görmüyorum çünkü dükkanda değil herhalde. Yine işinin başında krallar.
Krallara bak ya. Hayırlı işler, olaya gelsin. Gelmeyeceğim zannettiniz değil mi? Tabii ya. Geliyorum geliyorum, buradayım, öğlen buradayım. Görüşürüz. Öğlen geleceğim. <laughs> Amcamın dükkanı uğrayayım, geliyorum. Abilerim on numara durmuş, abimle Zafer abim çok yardımcı oldular bana sağ olsunlar. Emniyet kemeri ötme ya. Gideceğim mesafe kısa. Aslında kemer önemli arkadaşlar. Kemeri takmamız lazım.
Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda.
Arabam basık olsaydı şu an buralarda. Ah ah, eski arabam olsaydı kedim. Eğirli. Bak sağdan gelene yol ver. Ben suçlu olacağım bu kez vurduğum zaman, doğru. Sağdan gelene yol vermemiz lazım arkadaşlar. Yukarılara ayak yapılması lazımmış. Onu nasıl yapacağız? Onu Metin Günak'la bir konuşalım. Allah izin verirse inşallah bakalım. Oto Sami helal abim. Geldim herhalde ya burası. Taş demir. Ah gördüm makineyi be. Makina be makina. Oo, Sky'nin eski kafa arkadaşlar, felaket. Eski kafa gördüm bir tane orada. Aa bu Parsalı Ferhat abinin arabasıyla şok olurum burada. Yok o değilmiş, pardon. Arkadaşlar bazı köpekler böyle havlar. O yüzden bir şey demenize gerek yok. <laughs> Anlatınız. Anlatmaya gerek yok. Yeni kafalardan. Ben aslında bizim kamyona şunu istiyordum. Olmadı. Kromcuyla konuştuk, nasip değilmiş. Selamünaleyküm, kolay gelsin arkadaşlar. Yine ağır toplantı var içeride ya. <laughs> Ben bir baskın yapayım dedim İlhan amcama.
Efendim Memo. Barış ne yapıyorsun?
<laughs> Ya bu koşturmaca. Arkadaşlar insanların huzur bulduğu yer ilke reklam. Arabanız çünkü en son buradan çıkıyor gidiyor İzmir'e. Başka bir yerden gitmiyor.
Kral benim.
Aa, Uğur abi her zaman anlatmaya gerek yok arkadaşlar.
Ötekiler soytarı.
Canım amcam. Sen olmasan var ya. <laughs> Aleykümselam amca, selamlar. Arkadaşlar konuşmalara devam edeceğiz daha sonra. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ases benim boyacım var Murat abi. İlk başta onunla konuşmuştum. Videolarda göstermiştim zaten. Part 1 ile 2'de görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal. Aa Raif abi ne yapıyorsun? Üst kokpitin şeyini yapıyorum abi. Açma kapama düğmeleri yaptıracağım ya. Onu. Abi yarın İlhan amcam diyor selam var bol bol size. Görüşeceğiz diyor. Ben gitmiyorum, buradayım ha. Tamam haberleşelim. Evet. Çılgınlar coşuyor. Hadi bakalım. Babacığım iş buraya kadar geldi. Şimdi arabamız bitti sayılır çok şükür. Bir tane boyacımız var. Onun ismini vermeyeyim. Koreli Hüseyin abi benden şey olduğu zaman şimdi buradaki boyacıdayım diye konuşmuyorum arkadaşlar. Bize esnaf lazım. Bir tane boyacı var. Yani yine sevdiğimiz bir abimiz diyelim. Bizden yaşça büyük olduğu için hürmet gösterelim. Yapacak bir şey yok. Bunlar gerçekler arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Manisa'dayım ben zaten. Selamünaleyküm. Salih'ten son gelişmeleri aktarıyorum arkadaşlar. Son gelişmeler yine dediğim gibi diğer videoda eşim doğum yapacak, ben gidiyorum. Ben yine diyorum siz videoları izlediğiniz süreçte ilk videoları izleyeceksiniz aslında. Yani ilk videolar arabanın kaza videoları. Yani kaza yaptığım zamanki videolar. Bu karoserici abimiz de arabaya getirmiş. Yeşillikçi diye bir abimiz vardı. Mavi Scania'sı olan. Bu askıdayla karıştırmayın. Ben de karıştırdım. Bu yeşillikçi olan vardı, yeşillikçi. Balıkesirliler. Burada Urfalı abimiz. Antepli abimiz. Urfalı demişim. Burada Urfalılara da selamlar. Antepli abimiz kasacı kendisi. Ne karoserdi abi?
Akbaşlar karısı.
Akbaşlar karoser. Tabii benim karosercim demeyeyim de yani bize kasa yapan demeyeyim. Benim ilk tanıdığım kişi burada Öz İkizler'di. Öz İkizler karoserdi İsmail abilerim. Burada Salih'de görmek istediğiniz kadar çeşit çeşit araba var arkadaşlar. Yani tır, kamyon hastası olan adam buraya gelsin. Sabah akşam ilk reklamını orada beklesin. Çünkü en son araçlar Uğur abiler. Uğur abi doğru mu? Bak bir. En son araçlar Uğur abileri buradan çıkıyor arkadaşlar. Başka bir yerden çıkmıyor. Tabii bizim aracımız burada yapılacak en son. Yani şeyde yapılacak. Hikmet'in orada. Hikmet'in oradan buraya gelecek. Buradan toparlanıp çıkacak. Burada bir tane Isuzu var. Size onu göstermek istiyorum. Yine İbrahim abiler çalışıyor. Merhaba abi, selam.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, koşturmacı. Merhaba abi. He? Evet. Evet. Tabii siz abi en son partiye doğru 5. 10. partide olursunuz ama sorun yok, izlersiniz yani. Sorun değil Allah'ın izniyle. Bu da Nakçı. Yani lakabı ne bilmem. Nakçı bak işte. Adam oturuyor şerefsizim ya bu Evet arkadaşlar yine dediğim gibi İlhan amcam sağ olsun. Ön kameradan da gördüğünüz gibi İlhan amcam bana çok yardımcı oldu burada. Allah razı olsun.
Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın mı benim işim?
Aynen öyle.
Şöyle karşıdaki arabayı da göstereyim burada bu arada, bunu da görmüş oldum. Yani İlhan amcam bana çok yardım etti. Allah razı olsun. Çok koşturduk. Ali abi biraz bizi yordu. Tabelası olmayan reklamcı var mı? Var derseniz aha buraya göstereyim size bak. En kral reklamcı, Salih'in en kral reklamcısı ama tabelası yok. Neden? Çünkü reklama gerek yok baba. Bizi bulmak isteyen. Menfaati olan bizi bulur diyor ya atalar. Doğru değil mi İlhan amca? Menfaati olan bizi bulur. Bu da Isuzu. Benim hasta olduğum bir araç arkadaşlar bu. Şimdi bak ben yine söylüyorum Isuzu kardeşlerime. İveco Katır arkadaşlar. Yıllardır söylüyorum. İveco Katır. İveco dağda, taşta, bayırda, şehir içinde kullanabileceğiniz, yani kısa mesafede kullanabileceğiniz çok güzel bir araç. Tamam mı? Isuzu kız gibi. Ne yaparsın? İncitmezsin, korursun, kollarsın. Yani bu araba bende olsa şu an benim videoda gördünüz. Ben diğer videolarda gösteriyorum zaten size. İzlediniz. İzleyenlere söylüyorum tabii. İzlemeyenlere ayrı bir şey. Benim videolarımda gördünüz arkadaşlar. Ben kendime araba yaptırıyorum çünkü kendim kolladığım için yaptırıyorum arabalarımı. Kendim kollamasam araba yapmam. E sen ben bu arabanın neresini kollayayım arkadaş? Şimdi bana söyleyin. Ne yapayım da kollayayım? Yani açık konuşayım, ben bunun neresini kollayayım? Ama İveco baba kendi arabamı kollarım. Bunun neresini kollayayım? Bir yerden bir yere yıkılırsa arkadaş şu arabanın tamponu olmuş. Bak şu gördüğünüz tampon 15 var mıdır amca serviste?
Bak rahat 15 vardır diyoruz yani. Daha 15 liradan bahsediyoruz. Şu öndeki radarı zaten en az 8-9 bin liradır yani. Önde radar var bu arabanın. Ama Iveco'da öyle bir derdin yok. Iveco'da ampul patladı, değiştir. Ya şu arabanın farları tamam, Isuzu kalite kokuyor. Kalite. Bak ben size karoser farkını göstermiyorum arkadaşlar. Karosercileri söylüyorum. Bak öz ikizlerin karoseri. Yaptığı karoser. Akbaşlar karoser orada mesela. Göstereyim. Kendiniz karar verin. Bak bu karoser var. Abi burada bak elektrikçi de çok. Çok elektrikçi var. Bak bu arkamda gördüğümüz olduğunuz İbrahim abiler. Bunlar da elektrikçi. Elektrik işi yapıyorlar. Ama Iveco'yu yapacak adam yok. Ben yaparım diyen adama ben güvenmiyorum abi. Bak Muhammed abi bana o güveni veriyor. Ama ben yaparım diyen adama ben elektrik işi yaptırmam. Bak. Al sana Isuzu. Al sana Atego baba. İçi yapılmış. Kilitli tabii bunlar. <laughs> Açık bırakmazlar arabalarını. Kimse binmesin diye. Neden? Salih'in altın kuralı. Salih'in altın kuralı ne abi? Arabanın içi yapıldığı zaman kilitleniyor mu? Açılmıyor değil mi? Yani arabanın içi döşeme yapıldığı zaman kilitleniyor değil mi abi? Açılmıyor şu şekilde.
Açılmaz.
Şöyle de göstereyim abi şöyle. Evet.
Başar Karışö'yü tanıştırdın mı millet?
Tanıştırdım ya. Abi tanıştırdım abi.
Salih'de fenomendir yani.
Evet.
Büyük popüler.
Şu da şöyle yakınlaştırayım. Artık <laughs> Uğur abi sağ olsun.
Uğur'un imzası.
Şöyle kendi videomu çekeyim de son kez. Çünkü Salih'ten gideceğim bugün. Son videoyu çekip de çekmekle çekmemek arasında kararlıyım. Bu arkaya bak. Bir dakika. Bakıyorum. Kamyoncu olan anlar. Kamyoncu olmayan anlamaz. Arkaya bak kornası bu. Keyfe keder kimse korna basmaz. Gel. Gel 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 gel. Mesela sınıfların arasında, 10 tekerler arasında Atego ile Isuzu'yu da karıştıramazsın. Kıyaslayamazsın. Abi Allah'a emanet. Atego ile Isuzu farklı bir şey. Misal o da 10 teker, o da 10 teker. O zaman Mercedes'in 10 tekeriyle Isuzu'nun 10 tekerini kıyaslayalım. Oluyor mu? Var mı öyle bir şey? Yani bazı arkadaşlar iveco, abi iveco peşimi bırakmıyor dedim. Siz inanmıyorsunuz bana bak. iveco vallahi peşimi bırakmıyor. Bak gördünüz değil mi?
Arada bir kalbini yokluyorum.
Anlatmaya gerek yok. Uğur abilerin dükkanına selam. Bilmiyorum burada videoyu tamamlar mıyım? Çünkü göndereceğim. Arabayı artık son almaya geldiğim video olacak. Onu videonun kapağına koyacağım. Allah izin verirse. Bakalım her şey güzel olacak. Şimdi Uğur abi bu çalışma yapıyor. Bakalım arkaya ne olacağından karar vermeye düşünüyoruz. İnşallah bakalım. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. İlker reklamdan selam. Burada başlamadım videoya ama elektrikçi Muhammed Usta'nın orada başladım. Videoyu yine en son burada sonlandıracağım. Yine arabayı burada sonlandıracağım. Konuştuk, baklava alacağım. Bütün ustaları oraya çağıracağım. Herkes bir vekil atar artık. Gelmek isteyen gelir. Ben davet edeceğim. Kapı kilitli.
Her günümüz bir aksiyon. Kendi arabamıza gelmesi önemli değil, el alemin arabasına gelirse sıkıntı. Ondan dolayı koşuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi olaylar bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Rabbim hepinize sağlık sıhhat versin. Hepinize NPR 3D nasip eylesin diyeyim. 10 teker. Skyne versin size Allah, Volvo versin. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun. Evet babalar, Salihli'ye indim şu an. <laughs> Muhammed abinin dükkana doğru gidiyorum. Bakalım hayırlısı. Neler olacak. Güzel olacağına inanıyorum. Allah'ın izniyle inşallah. Muhammed abi güzel şeyleri başarıyor, yapıyor. Bizim o Bismillah. Üstte gördüğünüz şeyler, ışıklar komple bir panoda toplandı. Bizim arabanın orijinal panosu değil. Orijinal panosunu ellemiyoruz. Bir videodaki şeylerle alakalı bir şey söyleyeceğim. Bakalım eğer videolarımız ilerlerse, kanalımız ilerlerse GoPro alacağım Allah nasip ederse, fırsat bulursam. Kendi işimde de İzmir içinde de size videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Yani jübile yapıp bırakmamaya çalışacağım. Sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Kolay gelsin hayırlı işler hepinize. Hadi bakalım devam. Arabanın orada görüşürüz. Şimdi siz bana diyeceksiniz hep Koreli'nin orada mı? Bu şeyi videoya başlatıyorsunuz yok. Koreli abinin orada başlatmadım videoyu. Bir dakika şunu sileyim. Anasını satayım. Aha bu da Latif abi. Latif abi. <laughs> Hayırlı işler. Kolay gelsin. Aha. Vallahi yakaladım bak baba. Maşallah gözleri ceylan gibi. La ilahe illallah. <laughs> Cam modülünü ayarladım çok şükür. Tutturdum abiyle. Muhammed abi halletti. Ta rafların arasından, tozlu rafların arasından bir tane modül çıkardık. Dörtlü modül ama sağlam. Bizim ikili işimize yarıyor. O modülün diğerinde bir şey açma kapama yaparız artık. Elektrik vereceğiz bir bakalım hayırlısıyla. Şimdi bu da merkezi kilidin modülü. Bastık mı camlarla beraber kalkacak. Normalde yeni nesil Isuzu'larda oluyor. Bizim arabalarda olmuyor. Iveco serilerinin yenisinde yok. Arabalarda yani hiçbir şekilde şey yok. Cam kaldırma modülünün bir anlamı yok. Yeni Isuzu'larda var. İşte bu 2015 yani 2010 sonrası arabalarda var. Vay sodalar kime? Sodalar kime? Helal. Oğlum bunlar en sonki videolar tamam. Part 2 part 3 olacak videolar. İstediğini yap. Bu videonun yüklenmesi ay sonu.
Benim adım şeytan.
Şeytan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet arkadaşlar, Muhammed Usta çok şükür yaptı.
Bırakma kabloyu, tamam mı?
Bakalım. Remzi ağabeyimiz. Evet basıyor. Deneyeceğiz bakalım. İkisinin aynı anda kalma ihtimali düşük ama
Oğlum elektriği vermemişsin.
dörtlüyü de bağlamış Muhammed abi, Allah razı olsun.
Tut ha. Bizi şey yapacak. Bırakacak yer yok da. Böyle.
Kilit.
Kumandasının biri çalışmıyor araba.
Sağ kalkıyor arkadaşlar. Sola geçeyim.
Solda şimdi kalkacak inşallah. Evet kalktı.
Ben de.
Bitti. Bu kadar basit. Şimdi bunun ayarı yapılacak. Başka da bir şey yok Allah'ın izniyle.
Tamam bakalım.
Bitti yani.
Hadi bak.
Açılmada yine uğraştırıp buram açılıyor bakalım.
Salı günü cuma namazından sonra geleceğim.
Salı günü cuma namazı diye bir şey var Allah'ım yarabbim.
He.
Bu adam beni öldürecek ya.
Vallahi ama.
Vallahi.
Abi elim biraz yoğun ama. Elim biraz yoğun.
Yine deneme 1-2.
Vallahi nasıl yapacağız? Bir şekil yapacağız. Yani bir aradan çıkaracağız onları.
Çok güzel oldu. Hayırlı işler. O bir doğayen. Anlatmaya gerek yok.
Efendim?
YouTube'da en çok görünen adam. Tarım işi yapan abinin bir arabasını göstereceğim. Bak söyleyemiyorum bile artık. <laughs> Bu abim hayvancılık yapıyor. Arkadaşlar arabanın içinde kuzular kalmış abi. <laughs> Kuzularla beraber kalıyormuş Emre abi bu arabanın içinde, öyle söyledi. Duyduğuma göre. Emre abi! Kuzular bu arabanın içinde mi doğru? Bir bakar mısın? <laughs> Kapı bile kapanmıyor. <laughs> Muhammed abi bu konu hakkında ne diyorsun? Bak zoom yaptım bak. Muhammed abi baksana bir.
Bu araba şey,
<laughs> Aa, geldi.
köpek bağlasan durmaz abi.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Aç kontağı.
Neşemiz bol olsun.
Kontağı kapat geri aç.
Kontağı kapatıp geri mi açayım?
Şimdi ne diyorsun
Deneme yanım yapıp. Açayım mı?
Açıyorum lan ben buna.
Kapattım.
Bir tane mineral alın gel, bir tane mineral.
Arkadaşlar çok korkuyorum bagajı açmaya.
Aç aç aç. Bagajda da sılaj taşıyoruz, saman taşıyoruz.
Allah belasını vermiş, Tomaşlıktan çıkmış. Abi de <laughs> Fehmi Koç falan koçsa arabaya geri ister yemin ediyorum.
Yetme lan.
Arkadaşlar Muhammed Sorek'ten görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum.
Şimdi
Evet yukarı panel bitti. Mouse'dan devam ediyoruz. Muhammed abi dinletelim arkadaşlara.
mouse mu?
Abi yukarılara tamam belli zaten. Konular inip kaldırma açık. Onu biliyoruz.
Tamam.
Her türlü baba hadi bakalım. Gençler bizde. Abi şu an bu haldeyim bak görüyorsun. Hala yetiştiremedim arabayı. Araba perşembe günü öğlen çıkar dediler. Öyle geç kaldık. O yüzden dolayı kusura bakma. Cuma sabahı alsak olur mu? Hani günden güne atıyorum hakkını helal et, özür dilerim yani. Sana çok mahcup oldum ama. Ha bak abi anlatmaya gerek yok yani. Ha, elim ayağım komple yaş. Şu an yoldayım, Salihli'ye gidiyorum arkadaşlar. İşim bayağı bir uzadı. Döşemecide sıkıntı çıktı. Şeyci sıkıntı çıkardı bize. Teyipçi. Anlaştığımız arkadaş. İsmini vermeyeceğim. Söylemek istemiyorum artık. Kavga etmek istemiyorum. Bunaldım, daraldım. Tek başıma kaldım. Gidince göreceğiz neler olacağız. Yoldayım bakalım. Salihli'ye ineceğini devam edelim.
Evet arkadaşlar, son Muhammed abinin odaya geçelim. Bitti işimiz. Araba şöyle göstereyim. Araba komple bitti. Muhammed abi son rötuşları yapıyor işte. Allah izin verirse son bağlantılar yapıyor. Necati ile birlikte. Bitti. Bayağı bir yoruldum. Uğraştım ama yine bu saate kaldım. Yarına kalsam daha iyi olurdu aslında ama.
Abi bunu YouTube'a atma çalışıyor.
Evet. Evde bekleyen var.
Adımızı duyur da.
Ah. Muhammed Oto Elektrik. Söylemeye gerek yok. Ya menfaat olan zaten bulur bizi.
Ben şeytan Necati.
Ne şeytan oğlum, mevzu besmele çek, bırak şeytanı meytanı şimdi uğraştırma bizi.
Abi lakabımız olsun ya.
Canım sıkkın, ezan okunuyor zaten. Arkadaşlar biraz
Barış camı indirdim ama.
ha?
Sen de indir. Kumandadan dener misin?
Anlamadım abi. Son çakmaklı yapmak için burada geç kaldım bu kadar. Can kapakları almadım. Yanak çektirecektim, olmadı, nasip olmadı. İşte arkayı da yaptırdım komple. Ama o dediğim şey olacaktı. Altımda atlet yok. Üşüdüm, bura biraz soğuk. Değdi ama hevesimi de kırdılar diyeyim artık, ne diyeyim. Fragmanda görürsünüz. Kapanışı burada yaptım.